Senin. Beyler. Hmm, B B B B B B başladık. Ee, merhaba arkadaşlar, Minecraft Survival Games oyunumuzun ikinci videosuna hoş geldiniz. Profesyonelleştik. Koşamadım yalnız. Bu hiç hayırlı olmadı. Çal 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 çal. Baba kaç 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 kaç. Koşamıyor muyum ben? Yoksa bura bana öyle mi göster diyor. Neden koşamıyorum ben ya? C T R'ye mi koşuyorum ben? Abi bura bir tuhaf yalnız ha. Ayrı bir mükemmel burası. Ee, neyin ne olduğunu ben bilmiyorum. Arkadaşlar. Ama setim var. Kılıç yok. Sağlık olsun. Çılgın köylü kızımız da ee, kılıçsız oluversin. Birim var lan orada. Tırsarım lan ben, beni korkutmayın. Paş. Paşladım. Ne oluyor lan? Paş. Neyse gideyim bari. Garip garip olaylar, garip garip yerler. İşte sandık ve kılıç. Hey! Ve böbreklik. Aa, bir tane daha sandık. Aa, sandık çıktı. Şimdi alayım da şu diğer sandıkta ok vardı sanırım. <laughs> Okları severim. Evet dostum, okları severim. <laughs> Şunu alayım da işime yarar. Hayatım boyunca şu Survival Games'de bir kere bile ok yapmadım. Aa, kafalık, beyinlik. <laughs> Beyinlik. Niye uğraşıyorsam. Varmış zaten beyinlik. Şurada ne varmış? Ayaklık var. Oo, Golden Pepple. Gapple. Golden Pepperoni de bulduk. Golden Pepperonis. Düşünsene şurada Golden Apple yiyorum. Noobluk falan diyorum. Şunu herkes böyle küfür ediyor. Her yere al, her yer karışıyor böyle. Abi, nerelere geldim ben?
Şu envanter düzenleyeyim de bir. Yemekler buraya. Buraya. Buraya golden pepper. Buraya da böyle. Evet. Buraya böyle. Yani öyle diyerek anladınız siz bence. Apple me golden maple. Ve şundan. Hayır yavrum lili lili. Bir tane daha şey. Elmas. Elmasus. Ne oluyor lan, oyunum kastı. Tamam, düzeldi. Düzeldi gibi. Şarkı söyledim. Bir şey diyecektim ama. Abi buranın çıkışı nerede? Nasıl karşımıza hiç adam çıkmadı. Bu da bizim için ayrı bir mükemmel. Buraya. Gel buraya. Nereye buraya? Kaçma lan. O adam var ya, bir at gibi koştu adam, at gibi böyle, o nasıl koştuysa artık. Bir koştu var ya. Buraya düşmek istemem. Herhal burası tuzak. Hmm. Tuzakları sevmem. Şimdi buranın çıkışı sanırım odamı takip etmeliydim. <sighs> yirmi beş dakika kalmış ve bir, iki, üç, altı, dokuz ve benimle birlikte on kişi var. Sona yine kalacağım ve mutluluk denince aklıma, dur şu oltayı alayım, olta önemli. Ne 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 Get up body body. Hey, o kim? Ne oldu lan? Gel lan. Buraya gel. Oo! Oo! Yeah. Nika. Abi. Çok heyecanlandım lan. Nasıl bir... Sanırım Abi sıçtı. Aa, burada bir şey varmış. Ha tamam. Tamam be.
Bu sandık lag olmadı değil mi? Abi adamdan at kafası kadar eşya çıktı. Şunları at ya, gereksiz bunlar hep. Dur dur. Hayır, korucumu atma. Yalnız elim ayağım titriyor. <laughs> Çok korktum lan. Hayır hayır, çubukları atma be. Aman be. Bak. Abi elim ayağım titriyor, yapamıyorum şu işlerimi ya. At at at. Ee, neyi at? Şundan var zaten, at şunu da. Şunu giy. Şunu at. At. Ee, başka. Şu tekneye de gerek yok aslında. Gene geldi ya. Oku al. Garbuzları da al. Garbuz. Şimdi şurada birazcık yemek yiyelim, dinlenelim. Umarım benden daha güçlüsü ve daha güzeli yoktur. Çok yakışıklıyım. <laughs> Çok güzelim. <laughs> Kendini övmenin ölümcül... Allah, gene yanlış attım ya. Kaç kişi izliyordur acaba? Hiç düşünme. İzleyecek misiniz lan? İzleyin, like atın. Bu arada önceki bölüme e, muhtemelen ben başta yine yazmışımdır da. Şu, şu kadar like atın diye. Yine söyleyeyim ben. Ah, çakmak çıktı var ya, mutlu oldum. Çakmak istiyordum. Şu böbrekliği de alayım ben. Ee, başa yazmışımdır. Ee, bu bölüme de önceki bölüme beş like geldi. Bu bölüme çok geliştiğimiz için ve çok iyi direneceğimin garantisini verebilir miyim bilemiyorum ama bir elmas daha çıkarsa verebilirim yani. Yani bir elmas daha. Buraya gelmedik mi lan? Burada yarım saatten bir sebep olur. Seni yener. Yani o korku vardı benim de içimde. Nereye girdim ben? Çıkışı yok mu? Aa, birisi çıktı var ya. bir, üç, altı, dokuz kişi. altı, yedi kişi var. Ne dokuzu? Ya çok pis direnmedim mi? Like patlaması istiyorum. Like ver. Aa, demir set. G G easy boylar. Ye bebekler. Ve hasret dilemek isteyen tüm kader mahkum. <laughs> Abi saçmalama, saçmalamanın dibine vurdum şu anda. Arkadaşlar şimdi e, sandık değil de crafting table. Crafting table bulursam. Biri geliyor. Biri geliyor.
Senin. Beyler böyle kardeş böyle yani arkana bakmazsan abi ya. Yine elim ayağım birbirine girdi. Şunu bir yakalım da. Ee, tamam. Tamam, o da kalsın artık, ne yapacaksın? Golden Apple buldum yine. Bunlar hep işime yarayacak. Yalnız çok güzel koymadım mı be? Çok s- Aa, kırk iki saniye. Hepsini başlatın. Hepsinin. Dur, Golden Apple değil şu. Hadi. Hepsinin başlat. Kardeş artık başlat. Ee, bir craft şunları bir düzenleyeyim ben. Şunu at. At. Ee, neyse at şunları da. Beyler tamam. Bakıyorum. Zorlar. Fakat direnirim. Golden Apple'ım var. Ne lan, ikiniz de mi bana dalıyorsunuz? Timleri. Sizi. Timlerine bakar mısın ya? Sizler ya. Bakar mısın şunlara? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ee, bu arada neyse sağ tıklamayın. Kesinlikle sağ tıklamayın. O çıkan link şaşırtmaca. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.